Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün korkunç polis oynuyoruz. Şurada duran ben miyim? Galiba benim. Kolayı seçiyorum çünkü zoru denemiştim çok. Kız ne yapıyor benim? Yanıma gelmiş de üstüme çıkıyor ya. Nasıl geçti sen? Geliyorum, yürü. Hı. Arkadaşlar oyunda neden benim yüzüm gözüm hep aynı oluyor? Hadi geçsene. Sen onu açmadan. Açmadan mı geçtin? Takıldım. Bakın hep ölüyorum. Hı. Kız geliyor musun? Oğlum gel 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 gel. Oy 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 oy, en zor yere geldik. Korkunç polis geliyor Allah. Geliyor. Hemen ondan kaçalım. Hemen. Oy. Ödüm koptu. Bayağı korkuyorum. Hemen çok sakin. Kız geliyorum, sus ya. Gel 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 gel. Nereye kadar geleceğim? Sus. Kız yürü. Sana. Buraya gelmiş. Geliyorum. Yeter. Yürü. Ben ondan bilmiyorum. Hadi bakalım. Şu kapıyı açalım. Yokmuş. Bu. Kesin. Tek bu kaldı, açmadım zaten. Bu sefer ben sana gel diyeceğim. Allah. Hadi. Sen daha geçemedin mi? Arkadaşlar bu daha gelmemiş. Oğlum ne ara geldin öyle? Çat pat diye gözümü bir kırptım. Bir haber vereceksin. Ben bu istersen. Ağzımda baksana neler neler.
Hadi. Arkadaş hala orada duruyor bu arada. Heh, gitti. Arkadaşı beklerken topu kaçıracağım. Ben bu oyunu daha önce oynamıştım ama bayağı zor bir oyun vallahi. Biliyorsanız bana nasıl vuracağımı söyleyin ya. Geldim. Buraya kadar geldim. Gelen varsa söyleyin vallahi. Allah Allah. Ölsek de bir şey olmaz ki. Arkadaşlar ben zaten <gasps> ölelim bir. Heh, tamam. Ölmedik. Ölmek istiyorum şu an. Neden biliyor musun? Çünkü burada bir kapı var. Onu açmadan gidersek. Oy. Yakaladım. Umarım git. Ay. Nereye geldim? Ha, şu polisi oyalamamız gerek. <gasps> Eyvah. Sinsi. Sinsi sinsi arkamdan yaklaşmış bak bir de. Gel. Gel köpek. Sinsi. Sinsi köpek diyecektim. Arkadaş uyanın. Heh, gel. Gel peşinden sultanım. Arkadaşlar bir kız düşmüş bu arada. Bana gel gel diyen. Adam. Eyvah. Ne yakaladı ya? Ben şimdi nasıl geçeceğim buradan? Hadi. Gel köpek. İnsafsız. İnsan değerini bilmez mi? Oh. Üf, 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 üf. Zaten oradan gidemiyordu. Osurdu bir de. Her tarafı kokuttu. Unutmayın baştan ikinci kapı. Bu arada düştüm. Ay. Yandık yine. Of. Yine ayağımız değdi. Ayağımız değdi. Arkadaşlar vallahi bu oyun.
Hı. Düşeceğiz sandım. Zaten bunlar hep kırılıyor bir anda. Bu kaçıncı gelişin? Hop! Gitmesene abi. Az önce beni öldürüyordun. Zaten kendim de öldüm ki. Kız çekil kız. Of. Dikenler diken. Bak yine öldün. Sen öldün ama ben değil. Of. Bir de öldüm mü öldüm de.